Selamlar arkadaşlar, Mid'den Syndra aldım abi. Son buff'larımı bayağı Syndra oynamıyorduk. Yıldırım girdim abi. Zoe var karşıda, o yüzden de şuradan şey girdim. Soran küre girdim çünkü Zoe arkadaşlar erken oyunda aşırı güçlü. Dikkat etmek gerekiyor. Syndra'yı Riot geçen sezon inanılmaz nerfledi. Çok fazla oynadı. Bir sürü nerf attı. Bu sezon hiç oynanmıyor diye geri buffladı. Ama insanlar artık nerfli olduğunu düşündüğü için oynamıyor. Bu patch notlarına bakan insanlar az. Ama ben size bunu hemen göstereceğim buff'lı halini. Buna üç pot kuşağına gitsek daha iyi olabilirmiş. Bir de şöyle bir de beyni atarsanız çok tatlı olur. Beyinler aşırı önemli arkadaşlar. Minyonu vururken Q atmaya çalışın abi sürekli. Baby hızlı itiyor işte ya. Oğlum şampiyon harbi öylesi çok güçlü. Ama keserim ya. Minyon arkası oynarsak keseriz arkadaşlar. Ben daha vurdum öldü. Oy güzel vurdum ha. Harbi güzel vurduk. Güzel. Bayağı iyi. Çok güzel. Ölür lan bence. Güzel öldü. Ya abi çok iyi. Çok rahat dövüyorsunuz Yıldırımlı Syndra bayağı güçlü lane'de. Gank yerseniz yani şu Syndra'sınız şu şu Q E yokken abi net ölüyorsunuz. Net. Kaçar yokken yüzde yüz ölüyorsunuz, öyle diyeyim ben size. Allah büyük nasıl kaçtı be? Hepsi birden vurunca tek yedi. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ee, Taçan gözyaşını alabiliriz. Çok skill spamliyoruz. Bayağı iyi olur bizim için. Bir de şunu aldık müziği. Tamam. Şu an için iyiyiz abi. Flash'im yok. Onun flash ignite'ı var. Yani demek oluyor ki dikkatli olmam gerekiyor. Ama erken oyunda bu kill'ler aşırı önemli. Çünkü levelde geri düşüyor. Bu da Skartop etkisi yaratıyor. Mesela ben ondan daha önce altı olacağım şu anda. Eğer bu lane'de hiç ölmeden ikimiz oynarsak şu andan itibaren ben daha erken altı olacağım. O zaman ne olacak? İşte gank gelirse ben daha avantajlıyım. Takas gelirsek ben daha fazla avantajlı olacağım. O yüzden flash ignite ne kadar lane'i dikkatli oynamak gerekiyor. Yoksa çok rahat ölebiliriz. Adam öldü. Vurdum ve bayıldı. Ben de bayıldım açıkçası ama olsun. Counter Ryze ya. E Q spam keseceğim bunu. Tamam bunu kesin ben. Çok güzel. Vura vura kestim hem de abi. Çünkü level avantajı dediğim gibi level avantajım var abi. Gragas ölmüş güzel. Level avantajı size oyun kazandırır arkadaşlar.
Minyona düz vuruş atıp alacağım abi. Bu sefer kaçmaz. Ve base atmam lazım acilen. Base atayım. Gragas gelebilir, öldü. Bot katıla gidiyor olma ihtimali yüksek. Çünkü burada öldü çocuk. Buraya koştuysa buraya gelebilir diye vardık, base atıyoruz. Her hareketimizin ince bir detayı var. Tamam. Farmını kaçırmayalım abi. Aa, sana burada. Hop, orta ve gol. Güzel. Zed'de kovalamış, güzel. Şimdi altı oldum. Ignite'ın da geliyor. Bu takası da kazanacağım. Bir kere adamı kestik ya arkadaşlar. Sürekli kazanıyoruz lane'i fark ettiyseniz. Şu eskim yokken gank'i açayım ama eskim varken de çok rahat bir oyun geçireceğimi düşünüyorum. Of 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 of. O kadar güçlü ki şampiyon. İşte bu yüzden nerf yedi arkadaşlar. Lead aldım mı lane'de aşırı dövüyor abi. İnanılmaz dövüyor. Şampiyon bundan nerf'ü aldı. Ben de plate alacağım. Ya. Güçlü güçlü, bayağı güçlü. Bir de late game'de abi çok iyi oynarsanız, farm falan yapıp öne geçerseniz her şey kesiyor. Burada göze vuruldu. Gragas burada. Şimdi mid lane'de adam farm aldığı zaman abi sürekli adamı dürteceğiz. Sürekli adam böyle farm ne zaman vurmaya kalktı şöyle hemen dürteceğim abi. Her farm vurduğunda adamı dürtüyoruz. Tamam, bir de kestim çocuğu. Dodge'layıp keseceğiz. Zoe'nin Ace'ini dodge'larsanız lane'i kazanıyorsunuz. Önemli olan Ace'ini dodge'layabilmek. Adam bana rap diyor ama adam ne yapsın bana karşı? Benim sinirim aşırı solid. Benim sinire karşı yapabileceği hiçbir şey yok yani. Oğlum sinirlerle West'te S-Forge'u tokatlıyordum oğlum. Geçen sezon. Misin kanka? Bence çok yaklaşma, ölebilirsin. Ultim geliyor. Biraz da duracağım lane'de. Vurursa keserim. Ulti gelmedi. Gelse keserdim. Çocuğa atıyorum ben direkt skill'leri. Acımıyorum. Gold vermese bile toparlayamazsın deyin diye hiç bir şey bıraktırmıyorum yani. Çocuğu sadece farmlıyoruz ya. Kuleyi biraz vurup base atacağım. beş sıfır oldu. Bir hata yaptı. Bir tane hata yaptı. O hatayı direkt çocuğa yedirdik yani. Bu wave'i de alırım. Manam yeterli. Çok o, duruyoruz gibi gözüküyor ama toptan Quinn gelmiyor. Gragas'ın botta olduğunu biliyorum. Karşı bot'tan bir missing. Yani biraz o korkutuyor beni ama bence buraya gelmezler ya. Şu aim harcamayacağım.
Q'mu atacağım, ona göre bekleyeceğim. Tam böyle lane'den giderken atabiliriz, tamam. Skill çok önemli çünkü bu skill varken Q ve E skill varken hiçbir şekilde gank yemiyor abi şampiyon. Ne alalım? Bir de ayakkabı alalım. Beklediğim söz ayakkabısı almayacağım. Bu tarz böyle tek atan şampiyonlara genelde arkadaşlar tek atan itemler alın. Mesela büyü nüfusu botu. İşte Luden. Maske şöyle alınabilir. Rakip takımda off tank çok fazlaysa, işte Leonlar bilmemler varsa maske alınabilir. Sürekli skill atmak için. Ama böyle bir kompa yani maske olmaz abi. Direkt oyun Luden tek atın. Yıldırım'la girdim ki. Rush maske olabilir ama. altı olmuş, hemen başladı R atmaya. Onu bir daha keserim şimdi. Gragas nerede acaba? Flash'ımız yok. Ölürsek falan gold veriyoruz. Mesela Minyon'a Q attınız şöyle. Minyon'un Q'suna bakın ve adam üstüne Q atmaya çalışın abi. Şöyle Q at. Adam bunu anlamayacak ve o Q'yu yiyecek. Flash attı ya. Ya Q'yu böyle bırakın, o Q'yu E ile kapatın abi. Anlamaz bile zaten hani. Bizim Teemo adama yardım etmedi burada lane'de ölürüm diye. Şu anda güç oynuyor. O kuleyi alayım da topa giderim ya. Azet keser onu aslında. Ultisi var mı? Var. Keserim lan bakalım. W Q yanlış açacak bence. Ya W dönse vursa kesiyor. Aynen kesti. Yavaş oynuyor ama öğrenir galiba öyle oynuyor. Kuleye vuruyorum full. Gragas gelse bile öldüremezler şu an. Benim ultim var. Zoe gelirse ulti atıp keseceğim. Şey korkutuyor elleri beni ya Zoe'nin. Yeni push'u tutacağım. Minyonlar sürekli kuleye vursun istiyorum. Güzel. Aa, ping atan kim ya? Ne oluyor? Herkese ping atıyor adam. Güzel. Ama aman diyeyim kanka. O kulenin gold'unu alma da başka hiçbir şey istemiyorum. Bir saattir vuruyorum. Gelip çalmayın gold'u. Bir saattir kuledeyim yani. Güzel. Burayı da aldım abi. Tamam. Ben bu topa gideyim. Şu Queen çok büyük konuşuyor. Queen'i biraz keseyim. Tilt olup ağlasın. Buradan aldık. Şu itemi bitireceğiz. Bir yandan da Mejai alırız. Yani Tristana asist almışız. Aslında wave'i itip gitmek daha mantıklı. Böyle durumlarda ne yapıyoruz? Anlatayım. Şimdi çok öne geçtik, tamam mı? Genelde insan buradan pushlamaya devam ediyor. Bu yanlış. Çok öne geçtiğiniz zaman buraya itiyorsunuz abi. Tamam, lane'i pushladın ya. İki tane seçenek var. Bot top. Bot lane çok geride. Tristana Senna var. Güzel kill. Queen inanılmaz beleş bir kill. Teemo'nun kasması ise daha çok yarar mı Jinx ve Morgana'dan? Bir tık daha çok yarıyor. Niye daha çok yarıyor abi? Adamlar direkt oyalıyor birincisi top lane'de. İkincisi mantarları Teemo'nun şu, şu an inanılmaz güçlü yani. Bunlar keser oraya galiba ya.
Ve keserler diye düşünüyorum. O zaman bota ineceğiz. Korkuyor. Adam bir Q atıyorum. Allah büyük açalım, bota koşacağım hızlıca. Adam dive yiyebilir diye koşuyorum hemen. Burası riskli mesela. Ultim yok. Ölürsek oyunda sıkıntılar olabilir. Dikkatli olmam lazım. Bunun gibi sıkıntılar olabilir. Ignite, Ignite yiyoruz ya. Ercan gitti bizim. Tek attım çocuğu. Dedin oynayış. Peki. Abau, abau, abau. Gayet iyi abi. Gayet iyi. Kazalım kuleyi. Zoe gelip kenardan bir şeyler atabilir. Uyu tek tek yedi abi. Gayet iyi. Güzel. Güzel ya. Bir anda toparladı burası. Ne oluyor lan? Oğlum skill atmayın lan kafama artık. Bir ölsem var ya, rakip takım göbek atacak abi. Dünyanın parası var üstümüzde. Biraz plate alalım. Ingot veriyoruz. Bir plate de alırdık be Jinx. Neyse gidelim madem. Ben Mejai'yi alayım. Hem hızlı koşarız hem de lanetine bir iş yapalım. Mejai lanetini bir iş yapalım ya. Şu lanetli bir tam alınca ya kesiyorsunuz ya da ölüyorsunuz sürekli. Bakalım büyük ihtimalle öleceğiz gibi ama flash'ım var, ölmem ya. Tristana kuleyi vurdu biraz. Tristan'a bir şeyler yapabiliriz. Gel oğlum buraya Tristana. Yetişemedim, öldü o ya. Zoe ikinin, of, Zoe ikinin alması bayağı iyi bu arada lan. Çok iyi be. Dediğim mi? Zoe ikinin alması bayağı iyi. Hı. Kaç. Özel'in canlı yeri nasıl koşturuyor beni ama. Çok iyi abi. Allah be, ulti geliyor lan. dörtte dört. beşte beş. beşte beş. Ah, Queen çok hızlısın. Atamadım beşte beşi. Allah atamadım. Neyse ben gidiyorum. dört yüz yedi A P'm var on beş dakikada. İnanılmaz fedim ya şu anda.
Güzel. Direkt basıyorum ultiye çünkü free kill, uğraşmaya bile gerek yok arkadaşlar. Bas geç. Almışlar. Lee Sin, orada Lee Sin Zed galiba orada öldü ya. Keselim madem. Güzel. Botu itelim. Biraz farm lazım bana ya. Bu böyle olmaz ama. Biraz farm lazım. Güzel. Bir tek atıyorum lan her şeye. Şu an, şu an var ya, farm her şey için daha kolay abi. Bak şu an öndeyim ve bunu çok iyi kullanıyorum. Burayı alıyoruz. Adamları kesiyoruz. Ama ejderha alamadık. O üzdü beni. Base açacağım şimdi. Fena para var üstünde. Şimdi dört yüz yetmiş A P var. Rabadon'u direkt alacağım burada. Rabadon alsam bir Q E'ye teklerim merkezi düşünüyorum. Dedim biraz orman dönmesi lazım ya. Çok geri kalmış adam. Adam şey öldü lan. Rey öldü. Adam Rey Allah aman diyeyim. Queen beni çok geriyor ya. Oha. Neyse artık bulaşmaz bize ya büyük ihtimalle bu çocuk. O da öldü. Vallahi onu da kestim ha. Ne oldu görmüyorum. Görmüyorum, ne oldu? Öldü mü? Bir can. Tamam öldü, güzel. Morgan'ın şey yanmış. Böyle Q'la beraber atayım ki garanti olsun. Kuleye vurayım. Zoe kill aldı ya. Oy, bir daha kesiyor daha bu arada, tek atıyordu. yirmi saniye var tamam, base atmak. Aha öldü. Oha Yıldırım öldü. <laughs> Her şeyi tek atıyor. Çok bozuk ya. Yani ped olduktan sonra bu şampiyon olmak çok zor abi. Aşırı zor ya. Dakika on sekiz sekiz yüz A P yaptık. Ay sekiz yüz A P ne? Yani büyü nüfusu alsam dokundum tek yer ya. O Zhonya almak daha mantıklı ölmek için. Ama büyü nüfusu da yani çok tatlı olur. Hadi şunu alabiliriz. Bu getiren. Bu getiren alalım. bin A P yakın A P'miz olacak. Bu getirenle beraber kitle kontrol attık mı hayvan gibi demek çıkacak abi. Q'ye teklerim galiba. Yok kaçtı yine çünkü erken attık şeyi. Şimdi gideyim şöyle.
Q ata ata gidiyorum abi. Birileri varsa eğer. Güzel, bunu alacağım. Buna Q E'mi harcayayım ya. Yani bunu aldım. Güzel. Orada Senna'dan bir free red buff var. Adam ya şu korkuttu aslında. Şu keserdik de Zoe korkuttu beni ya. Öldü öldü. Hadi R atayım sana ya. Adam R'ye öldü sadece. Ha öldüm. <laughs> Hayır. Ah, bunun sonu böyle biteceği belliydi ya. İşte eski yokken ekmez ekmek. Oğlum var ya çok enteresan. Herkes birbirine sövüyor. Herkes birbirine laf sokuyor. Yani don't do boş. <laughs> Oy oy oy. Don't do boş. Yani don't do boş adamım, anlıyor musun? Don't do boş. Geliyor mu ejderha, vermeyelim. Tristana o buff'ı ben mi alayım ya? Geldim. Geldim geldim geldim. iki yüz ya direkt çocuk. Tabii ya Tristana var mı? Nerede acaba? Miş. Zonya'yı alsam mı ya? Bunlar beni korkutuyor. Buraya bir iki üç kadar kesersem ban yiyebilir bu arada. Oha. Yarısı boşa gitti lan. Tamam, geri Mejai kaskı abi. Bu ne, ne oluyor orada? Benim skill'ler ama hepsi boşluğa gitti abi. Güzel. İtem bitti. Ben bir item alıp geliyorum. Aslında pot parasını çıkartayım, öyle gideyim. Free item olacağım. Yani don't do boş. <laughs> Çok iyi. Çok iyi ya. Türkçe ile İngilizce karıştıran enayiler o kadar gıcık ediyor ki. Ya İngilizce konuş ya Türkçe konuş oğlum. Ne karıştırıyorsun ya? Havalı gözükmeliyim. Ben cool gözükmeliyim. Tamam mı bro? Don't do boş. Evet. Normal ödülünde alay gösterildi. Don't do boş diyor. Gel lan buraya. Yaklaşa tek yer ha. Ha tek yedi. Yatamadım ama kanka. Q değmedi ya. Ama sen hepsini doşluyorsun. Ben skill'ler atamıyorum sana. Hepsini doşluyorsun sen. Hop bir gitti. Hop o da gitti. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum abi. A P şöyle bir binliğe doğru çıkartalım. Hadi baron alalım. bin on bir A P. Şu an acaba kaç vuracağım? Bir nüfusum yok ama rakip takımda bir tane bile tank yok ya. Şu adam bir kasıyor bir direnci ama o da etki etmez, tek yer. Bayağı kasmış.
Uy ne biçim vuruyor lan, bir K yedi. Tek tek atıyorum ya herkese. Bu saatten sonra dokundum müdür. Ben Gragas gördüm orada. Yakalayalım ya. Oha. <laughs> Harbi oha lan, adama Q attım öldü adam. Harbi oha. Ama yani Perfect K'den bozuldu ya. Çok abarttık bak orada. Güzelim Perfect K daha gitti. Adama sadece Q attık, adam bin iki yüz ne yedi içinde? iki bin yedi, bin, bayağı bir şeydi, iki bin yedi galiba Q'ye. iki bin yedi, iki bin yedi aynen. Ben Q spamleyeyim böyle sağa sola. Bakalım R tek atacak mı? Kaç buradan R'nin tanesi? Tanesi dedik, yarısını göremedik. Adam ulti attım ya. Nasıl disrespectsek adamlara. Adam ulti atıyoruz ya. Ben bir botu da satayım abi. Biraz daha A P alayım. Biraz koşamayacağız ama. Botu satıp ne alalım? Alacak item kalmadı. Her şeyi aldık piyasadaki. Büyü nüfusu alalım abi. Büyü nüfusu alalım. bin yüz on üç A P oldu. Bir de baron keselim. Go baron. Baronla beraber kaç olur? bin iki yüz mü oluyor A P'miz? Bu ne lan böyle? Ulan bir flash atıp R atsam teklerim galiba birisini. Dur deneyeyim bakalım. Ya dediğin oynayış beni mahvediyor ya. Zed bu oynayışla taşıyacağım diyor ya. Zed bu oynayışla taşırmış. Lan güldürme beni ya. Allah ne egoisti. Gelin lan buraya. Hadi baron yine baron. Hadi hadi sen taşıdın Zed ya bu oyunu, hissettim ben kanka. Yapıştır kardeşim. Dereceli maçta hero deneme keyfi. Oğlum tanklasana, ben niye tanklıyorum? Eşola çek. Ya mantar yedi. Tam hasar göremedim be. Tüh. yüz elli dokuz A P oldu lan. Bu ne, gel buraya. Ama var ya, ne vursam direkt ete kaç vuruyor ona peki? Abi yüz vuruyor. Abi yok böyle bir güç ya. Güç bende artık cidden ya. Oha bin yüz yedi bu da. Vurduğum her şey ölüyor lan. Üş. bin kırk bir vuruyorum. bin yüz elli dokuz A P'm var. Daha da artmıyor galiba. Kuleye yedi yüz vuruyorum. Bu ne oğlum? Sanki şey urf atıyoruz lan. Allah sanki urf atıyoruz. Nereye gidiyor? Oğlum gel işte ya. Bana öl, onlar ölme be. Kanka niye onlar ölüyorsun ya? Neyse acaba ölürler miydi? Dedik herife.
Öldüm lan. Vurma lan bana. Vurma lan bana. Öldüm lan. Oha o da tek yedi. Adam R atmaya geldi öldü. Ölmüyorum ya. Bu can yeter bize bence yaşamak için değil mi? Oy, oy otuz sekiz kill, kırk kill yok mu? Ya lazer öldüm. Biri tanklasaydık keşke ya. Şuradan ucu atamıyoruz. Menzil yetmiyor. Güzel güzel. Hafif bir kırk killim var ya. Bugün bugün oldu ya. Bugün bir kırk kill ulaştık abi. Vur lan, vur lan Teemo. Aha. Aha. Teemo yardım lazım. Tito'ya yardım lazım. Hayır. Gözüktü Teemo. Üstü ya. Hii, kahpeye bak. Kahpe herif ya. Aldı aldı gitti lan. Ulan sekiz sekiz oynuyorsun lan vicdansız. Ben R'yi attım sana aldım. Hiç, hiç acımam direkt. Gel buraya gel. Mecai ver, Mecai, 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 Mecai ver. Bir K'da öyle aldık. Güzel. Mecai'yi de fullledik neredeyse. bin yüz A P ulaştı tekrar. Vurdum tek yiyor lan. İkinci vurmuyorum abi. Tam vuruyorum yetiyor. Bayıltıyoruz. Bayıltan bu it. Sen beni çok geriyorsun ya. Sen beni aşırı geriyorsun. Oy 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 oy. Gragas doğacak. G G. En son artık bitirdiler oyunu bizimkiler galiba. Zed bitirdi. Zed o kadar heyecanlı bitiriyor ki oyunu. Taşırım diyen Zed oyunu hemen bitirmeye çalışıyor. Don't boş bura bitir oyunu. <laughs> Bitir oyunu, kaybediyoruz oyunu. Morgana verelim. Syndra böyle abi işte. Nerflenmesi lazım. Riot bufflıyor. Q'su mesela çok nerfliydi. Bu kadar Q spamlayamıyordunuz. Çok mananız gidiyordu erken oyunda. Şu an gayet iyi. Al oyuna sabah kadar spamla. kırk üç kill aldık arkadaşlar. kırk üç kill. altmış beş binde hasar vurduk. Harbi bozuk çar. Bir teşekkür ediyorum. Canlarına bekliyorum. Görüşürüz. Bay bay.